Sonra Faik yapar.
Arap Faik'i bulun bana. Torbacı, herkes işinin başına.
Tamam tamam.
Körler sağırlar birbirini ağırlar. Siz de gelin gençler. Kör. Var abi var, her şey var. Ekstra ekstra ekstra. Bir saniye, yanlış anlıyorsun.
Ya bir dakika ya, ne oluyor?
Kes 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 kes. Abi yanlış anlıyorsunuz ya. Ben bir şey satmıyorum ya. Yanlış anlıyorsunuz abi.
Gel, gir kayda. Lan beni YouTube'a vermeyin abi.
Kes.
Motif. Amına koydum. İki adam torbacıyı götürmüş.
Torbacıyı mı?
Evet.
Japon, bana sahibi bul.
Kasap, sen de git. Osman kardeş, gördüğün gibi köpeği ezme inletirsin, öyle eşeği gösterirsin.
Yüz verdik ayıya, geldi sıçtı kafana.
Evet.
Ben hazırım.
Yere bak abi, yere bak.
Şimdi ilk konuşmayı kim yapıyor? Ama kafamdan sonra. Neden çarpmışsın?
Faik, torbacıyı almışlar Faik, içerideymiş.
Haberim yok.
Nasıl haberin yok Faik?
Benim bir şey yok.
Faik, polisi adam yerine koyduk. Kelepçesi götümüze bastı Faik.
İmam, iki baş, bir kadın. Bir kazana sığmaz.
Osman kardeş, biz demliğimize kan demler, ocağımızı bıçakla karıştırır, tavamıza kurşun, <laughs> tavamıza kurşun kızartır, aksesuar olarak uzi kullanırız. Batak Osman.
Ha. İmam. Fazla koşturma iti. Şişer dalığı. Şişer dalığı. Sonra götüne girer. Yarrağı.
Batak kardeş, kim yapmış olabilir bu filikultiyi bize?
Burada kim yok?
Tatar.
Ya.
Tatar mı?
Beni de çek lan.
Batak kardeş, Allah'a emanet ol.
Aynen.
Sen kal Faik. Otur. Konuşacaklarımız var. Batak kardeş, hadi sana Allah yolunu açık.
İmam kardeş. İmam kardeş. Unutma. Dil ile çö... Dil ile düğümlenen diş ile çözülmez.
Faik, olaydan haberin var mı?
Hangi olayda?
Bizim torbacı olayı.
Başkaları almasın diye ben aldırdım torbacıyı.
Torbacıyı yarına kadar çıkaracaksın Faik.
Benim çıkarım ne olacak?
Sen o konuda hiç şüphen olmasın Faik. Sana da yapacağız bir güzellik.
Tamam mı?
Hadi Faik, başın gözün üstüne. Allah'a emanet ol.
Hı.